Beni önce şey yap. Merhaba. İyi günler. Yolda bulduğumuz kuş. Evet, kuşumuzu alıştırdık şimdi. Kuşumuz biz geldiğimiz zaman ağzını açıyor. Aç dediğimiz zaman. Aç bakayım ağzını. Aç. Al yavrum. Hmm, kaşıkla besliyoruz. Aç bakayım. Aç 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 aç. Evet. Aç ağzını. Aç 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 aç. Dur yavaş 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 yavaş. Evet. Kaşık şey yapıyor. Aç ağzını yavrum. Evet, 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 evet. Kapat. Hı. Aferin sana. Dur biraz sulu verelim sana. Aç bakayım ağzını. Hı. Kapat. Evet. Şahin, aç ağzını kızım. Şahin, aç ağzını. Aç bakayım yavrum ağzını. Aferin, aferin. Hı. Aferin Şahin'im. Evet. Doydun mu? Evet, tekrar. Aç Şahin ağzını. Şahin, aç ağzını. Yavaş. Helal. Sırtını şey yapayım mı? <laughs> Şahin, aç ağzını bak. Aç. Aç ağzını kızım. Doydun mu? Evet, doymuş herhalde. Bak hiç tepki vermiyor, görüyorsunuz. Şahin. Şahin. Aç bakayım ağzını. Aç. Doymuş. Evet, doyduğunda hiç tepki vermiyor. Boğazında, kursağında yer olmadığı zaman hiç tepki vermiyor. Doydun mu? Şahin. Tamam.